Korkuyorum.
Eğer
Elektriğimiz gitti.
Ne oldu?
bilmiyoruz.
Denizden korktum.
Elektriğimiz gitti.
Denizden korkan okyanusu aşamaz. Hadi gelin.
Bismillah.
Evet, bugün Roblox FNAF'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz beni çok mutlu ediyor. Oyun ismini açıklamada bulabilirsiniz. İyi seyirler.
Eğiltis.
Har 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 har.
Oo, skip skip skip. Gelin guys. Map'i ezbere biliyor musunuz? Göstereyim mi?
Ben daha doğmadım.
Oğlum sen niye her yerin map'ini ezbere biliyorsun ya?
Ben FNAF'la büyüdüm.
FNAF ucubesi çünkü.
Ben de büyüdüm.
Ben daha çok büyüdüm.
Chica, motherfuck you chica.
Ben çok az hatırlıyorum.
Ofis burada he. Ofis direkt girişte.
Ben de bu map'i az hatırlıyorum.
Ya bunun kafa ne böyle?
Whore, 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 whore,
Ya bu
Ya bu ne
whore.
çok büyük.
cidden?
<laughs> Bundan hiçbir şey
Fungus.
Bir de şey tam olarak ne yapacağız onu da hatırlamıyorum bu oyunda.
gözükmüyor ki.
Hello.
Springtrap'i şey yapacağız.
Bu ne oğlum?
Balon çocuk var.
Bir şeyleri
Engelleyeceğiz.
Nasıl
evet kapatıyorduk sanki.
Springtrap'e koşacağım ben.
nasıl
Bir şeyleri
Springtrap'i
eğiliyoruz?
seal'lıyorduk.
sesle uzaklaştırıyoruz.
Eğilmiyorsun.
Nasıl
Koşma yok.
Ha, doğru doğru.
Gelin hadi gel gezelim.
Bilgisayardan bir şeyler yapmak gerekiyordu.
Şey bir yerleri kapatıyorduk.
Uzaklara gidelim arabanla. İstersen tanış. Gelin gezelim.
Bir şeyler bozuluyordu,
Bırakın
Ha bak bak bak
bozuluyordu.
beni.
burası.
Evet bu. Bu evet,
Burası
fix diyor abi.
evet, evet, evet.
Tamam. Bir şey bozuldu mu hiç?
Ben bunlarla uğraşmayacağım.
Baksanıza.
Yalçın neredesin?
Bozulduysa uğraşmazsan ölürsün.
İstiyor.
Buradayım. Uğraşmazsan ölürsün.
Siz uğraşın.
Hiçbir şeyle interaklayamıyorum.
Siz uğraşın.
Prenses misin?
Kanka bir anda karşımıza Springtrap çıkarsa ne, ne yapacağız?
Kaçacağız.
Ben çıksın istiyorum.
Nasıl kaçacağız kanka?
Çok heyecanlıyım.
Çok hızlı koşuyor.
Koşacağız. Bu çocuğun
Koşamıyorum.
Kayboldum.
kafaya baksana.
Oh oğlum korktum.
Siz nereye
O ne lan?
Ay!
Tipe bak.
gittiniz?
Ben mantar adamdan korktum.
Neredesiniz?
Bak.
Biz ne yapacağız oğlum?
Kanka hayatta kalacağız.
Siz nesiniz?
E clean mi? Ben mideyim.
Ne?
Mideyi. Sen nesin?
Bir dakika.
Bak ofis orada, görüyor musun?
Ben mideyim işte.
Zong, Zhongli?
Ofis orada bak.
Dur.
Ha.
Hayır ben mideyim.
Kırmızı olan.
Bu mıydı?
Gel benimle gel.
Evet ben mideyim.
Yalçın nereye gittin?
Ha, bu Zhongli
Kaybettim seni.
Gel gel koridorun sonuna doğru gel gel.
mi?
Ne?
Hayır.
Buradayım buradayım.
Ha.
Ben herhangi bir insanım.
Küçükken Foxy'ye aşık olanlar.
O mal çünkü.
Ya çok sıkıcı. FNAF üç çok sık yanlış bir tercihti.
FNAF için ilk gecesi boştur arkadaşlar, biliyor musunuz? İkinci geceye bakalım.
FNAF üç yani.
Ne bu?
FNAF bir korku oyunudur dostum.
Öyle falan değil.
What an
FNAF
Mimik falan mıydı?
elegant
Bir şey vardı.
bir korku oyunudur.
conversation man.
İş simülatörü.
Ay.
FNAF bir korku oyunu. Bir işte sana robotların saldıracağını düşünmüyorum diyelim.
Hadi.
Oo.
Hayır.
Aa, Springtrap geldi.
Hadi.
Siz izleyin.
Nasıl?
Nerede?
Oley be. Nerede?
Nerede?
Kamera dokuzdaydı az önce.
Nerede? Hemen bakıyorum.
Bismillah.
Bu ventten geliyor.
Şu an gitmiş. Şu an gitmiş.
Gelsin.
Kamera onda bak,
Yalan
Abi
dokuza yürüyor.
söyledim.
orada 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 orada.
Bak bak dokuza yürüyor.
Allah korktum.
Lavuk güldü.
Hadi gezelim.
Hadi ben gezmek istiyorum.
Hadi.
Neredesiniz?
Önden gidin.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Guys, map'i ben biliyorum. Beni takip edin.
Zapdos neredesin bilmiyorum.
Bir dakika ben yokum.
En arkadan ben geliyorum.
Burası tehlikeli bir yer galiba. Bir
Arada sıkıntı yok. Bu mallar,
Neredesin?
şey diyeceğim. Ben mantarla tek başıma kaldım.
bu mallar gittiği yeri bilmiyor.
Ay!
Yürü mıy mıylı bir şey.
Yalnız guys, yanlış
Mide, Yalçın
He.
yoldasınız he.
neredesin?
Mıydı.
Yanlış yoldasınız he.
Yalçın ben neredeyim bilmiyorum.
Biz aynı yerde daire çizdik biliyor musunuz?
Ha, tam Yalçın önüme spawnlandı.
Yanlış yoldasınız guys, gelin.
Oh, okey.
Nasıl? Buradan nereye gideceğiz?
Zapdos nerede?
Zapdos neredesin?
Yokum.
Gelin. Oğlum nasıl
Hı, tamam.
Zapdos neredesin?
kaybediyorsunuz beni?
Gördüm, tamam gördüm.
Ben
Gel buraya gel.
Kanka çok karanlık.
görmüyorum. Ay <laughs> Zapdos çok korkunç.
Gel gel.
Işık açıldı ve suratını gördüm.
Buradan değil guys. Ne oldu?
Allah.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Korkuyorum.
Eğer
Elektriğimiz gitti.
Ne oldu?
bilmiyoruz.
Denizden korktum.
Elektriğimiz gitti.
Denizden korkan okyanusu aşamaz.
Z-
Hadi gelin.
Bismillah. Abi.
Aa!
Zapdos ne?
Aa!
Ay! Aa!
Abi niye böyle bir şey oldu?
Aa!
<laughs>
Aa!
Herkes öldü mü?
Aa!
Sanırım.
Oğlum bu ne oğlum,
Yaşa
Ganklendik.
herkesi öldürmüş.
Allah kahretsin.
yaşayan var mı?
Yok.
Oo.
Katliam.
Çok kötüydü.
Ganklendik oğlum, ganklendik.
Çok kötüydü.
Adam var ya, kenarda gördü beni, suratıma atladı.
Oo.
Hadi dersimizi aldık. Bura yanıyor.
Ne? Hadi
Ne?
Niye böyle bu?
Freddy patlasın.
Sön, söndür söndür.
Aa!
Ya bir sus be adam.
Sönür mü?
Fongay bir sus ya.
You can't interact diyor.
Bu kim gidiyor? Biri gitti buradan.
Oh shit.
Buralardan mı yapacağız acaba?
Michael Afton o, Michael Afton.
Aha.
Aa.
Guys sadece kamera on biri seal'layın, tamam mı?
Reboot all. Ben her şeyi rebootluyorum.
Ben hiçbir şey seal'lamayacağım.
Hayır, errorlemeden rebootlama.
Yaptım bile.
Cam dokuzda şu an.
Ya boş yani şu an.
Geliyor. Geliyor.
Springtrap mi geliyor?
Geliyor. Geliyor.
Sadece bir vent kapatabiliyoruz ona göre.
Başka kim gelecek mal?
Baba Zapdos'un
Cam sekizde.
Ventleri nasıl kapıyoruz?
Baba Zapdos'un taktiğini uygulamak istiyor muyuz?
Ay.
Ona göre taktik vereceğim.
Ya baba değilsin öncelikle.
Taktik vereceğim ona göre.
Bu seste bir baba var.
Tamam, Cam
O da benim.
Yalnız Cam dokuzda.
dokuzda hala.
Hello.
Tam dokuz. Bak buna böyle keep an eye on this guy.
Of. Ne?
Aa, fix.
F N A F dörtte yatak var, o yatakta böyle.
Yok.
<laughs>
Fixleyemiyorum.
Nerede şu an? yedide. sekize gidiyor.
beşe, beşe çekse, beşe çeksene aga.
Aha, ventilation error. Ventilation error. Bir dakika. Neyi beşe çekeyim?
Don't care.
Aa, geliyor bir şey.
Oha, ne o? Mangle mı?
Bu ne lan? Aa, Mangle var.
Bilmiyorum.
Aa.
Kim kamera dörde baktı?
Ben.
Öldürecek öldürecek, gitme.
Ben bakıyordum öylesine.
Yok yok. Sadece Springtrap öldürür bu.
Biri var mı diye.
Öldürecek öldürecek diye bir şey. Yalçın'ın kafa atması.
Bunun yaptığı ses yüzünden gelecek miydi?
Çok çirkinsin be.
Bir şey miydi?
Audio error şu an şey yapamıyoruz.
Susacak mı bu?
Ee, ses error'ı ver. Yakınlarda yalnız müzik geldi.
Evet.
Video error. Ananı.
Aa gördüm gördüm, karşıda yürüyor, karşıda yürüyor. Aşağının ventinden gördüm.
Ses vermeniz lazım.
<clears throat>
Vent'ten mi?
Aa.
Şu ventin oradan geçtiğini gördüm, yani yandan geliyor.
Ha?
O kadar uzağa gitmez ki ya. Oğlum kapatsana müzik o sesi.
Bilmiyorum.
Allah.
Ananı satayım.
Oğlum ölmedik de.
Lan ben niye öldüm? Allah kahretsin.
Aa, ventilation'ı.
Ölmedik kanka da balon boy şeyi yedik.
Evet.
Oğlum niye böyle bir şey oldu bana ya?
Oğlum sikeyim.
Oğlum önümü göremiyorum.
Kamerada kamerada kim balon boyu gördü ya?
Çar panik atak geçirdi anasını satayım.
Çok korktum.
Fenaydı.
Oğlum Çar gözünü açtığında eğer springtrap görürsem burada var ya çok pis küfür ederim.
Niye ben jumpscare yedim? Oturma şekil benim koltuğum orası.
Kanka hepimiz yedik.
Ha.
Video error nerede bu adam?
Güzel soru.
Bu adamın artık bulunması lazım yoksa yarray. Oğlum bakmayın şu kameraya.
Ya.
Audio error diyor.
<laughs> Dörtte kalmış.
Allah Allah.
Kameram dörtte kalmış. Beşe çektim. Ya no.
Ananı.
Bizim
Yeter.
Yalnız ben orada yürüyen bir Springtrap görüyorum.
kameraya bakanların biz aa geldi geldi geldi.
<laughs> Lan
Springtrap geldi.
Aa geldi geldi.
gelmiş.
No.
Abi geldiler abi.
No.
Oğlum ne yapıyor bu?
Yalnız geliyor.
<laughs> Bura
Niye domalmış bu?
O ne lan?
göz bakmamanı bekliyor. Bakmadığın anda ağzına sıçacak.
Ben neyse ki bakıyorum.
Şey oyun istiyor abisi. <chuckles>
Oyun istiyor abisi.
Gitme yanına, gitme gitme.
Ses verdim. Ses verdim. Durun.
Gitme. Lan git.
Ananı.
Ya, ya no.
Ananı
Gelme.
ya.
Bir şey diyeceğim, çok
Sadece incelemek
Ya.
korkunç he.
istemiştim.
Siz çok kötüsünüz ya.
Sadece incelemek istedim.
<laughs> Hadi dörde geçelim.
Ben o yüzden sesi düşürdüm.
Ben bu oyundan çok korkuyorum.
Bir şey diyeceğim, hadi gezelim hazır Halitra katılamıyorken.
Ha bak.
Aha.
Ucubesin ha.
Burada bir şey var.
Ne var?
Ya, bir şey mi arıyorsun?
Ay! Ay!
<laughs> Sanırım.
Ay ayo.
Bu Bonnie'ye benziyor dostum.
Ay! Bonnie.
Ha ben de gördüm bir şeyler.
Nightmare Bonnie'ymiş. Çok kötüydü.
Ya bu oyunun jumpscare'ları çok korkunç.
Ben göremiyorum.
Kanka bu sen miydin?
Gel gel.
Ha bu mu? Allah.
Gelemiyorum.
Yav.
<laughs>
Bismillah.
Ay Bonnie yine orada.
Kaçın.
Bonnie orada.
Kaçın.
Ben oda nerede?
Bu ha ha ha.
Ben kayboldum.
Bura nere? Sen kimsin?
Buradan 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 geri dön.
Ay!
Ha.
Gelin gelin gelin.
Tamam gördüm.
Go go go. Bu ne? Allah.
Yaratıklar nerede kanka?
Be.
Geziyorlar. Bak buraya gelip R basın. Çekmeceye gidip R basın. Herkes bir köşeye baksın. Mantıklı değil mi?
Ay.
Ben Foxy'ye bakacağım.
Burada enerji sorunu yok değil mi?
Yok.
Hayır. Ama şeydir herhalde. Oyundaki gibidir.
Bu şey çok çirkin. Ama her tarafa gidip ışık tutsak ne yapabilirler ki? Bunlar normalde ışığa gelemiyor mesela. Böyle burada ışıkla sonsuza kadar dursam ne olabilir?
Bilmem.
Ya- yatakta çıkıyorlar, dolapta çıkıyorlar.
Güzel soru.
İşte beş kişiyiz. Her bir, her bir, herkes bir yere baksın.
Ben de onu diyordum işte başta. Allah Allah.
Aa, Bonnie geliyor. Aa,
Hangi kapıdan?
Bak.
orospu.
Bak.
Işıkla gö şey ışık spamlamayın diye taktik yapmışlar. Gözünü eline koymuş geliyordu. Ayak sesi geliyor. Buraya ışık tutmak isteyen koca yürekli var mı?
Oğlum aç şu ışığı.
Tutayım mı? <chuckles> Yalçın gel.
Tut bakalım.
Ya kim bu?
Ya benim olduğum tarafta ışık açıp kapatan.
Benim o. Ya sen kapatıyorsun ışığı dur.
Tamam, yokmuş.
Ben kapatmıyorum.
Hayır ben açıktı zaten. Sen geldin kapattın.
Nefes sesi dinleyerek açın ha ona göre.
Tamam. Geliyor, geliyor, geliyor.
<gasps> Gördüm.
Kapıyı boşken kapatınca normal FNAF dörtte yaklaşıyorlar burada ona göre.
Çotto Freddy Fazbear.
Aa, Chica'yı görüyorum sağda mutfakta. Camın dışından gözüküyor.
Ne? Oha. Taktiğe bak.
Yan odayı görüyorum ama. Sola bakın bakalım.
Ya
<laughs> Yürüyorlar bak, ayak sesleri geliyor.
dört saat. Aa, yatağa basınca normal oyundaki gibi oluyormuş.
Heh. Evet.
Evet onu dedim zaten.
Ben anlamamıştım.
kızdırdık.
Ya.
Ben bunu beğenmedim. Ben böyle oynamam.
Bir süredir öyle oynuyorum. Daha da
Ben
Ben de öyle beğenmedim.
güzel.
böyle oynamam.
Ben gidip bir bakacağım. Oh, tam tam orada bekliyorlar bak.
O ne? O! Kanka o bir tık bir hareket etti.
Oo.
Ben korktum şu an.
üç kişi burada ölsek ki.
Sakın yapmayın.
Kanka hadi yapalım. Yalçın gel ölmeye.
Yok yok. Aa bak bak. Bak pencereden mutfakta bak. Karşıda mutfakta görüyor musun? Camdan karşı cama bak.
O ne olamaz?
Hayır göremiyorum. A, evet ya gözünü görebiliyorum sadece.
Köşede dursam nasıl öldürecekler beni?
Ben göremiyorum.
Lan dur beni al.
Hor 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 hor.
<laughs>
Hor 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 hor.
Oh geliyor. Bonnie geliyor.
Allah.
Ah kazandık.
Aha başardık. Şimdi plush trap yapacağız o zaman. Bir dakika. Next night deyin bakayım.
Fun with
Fun with
Kanka o kadar
flashlight.
Plush Trap.
o kadar aynı değildir.
Oldu.
Hold C T L to use flashlight.
Mi?
Şimdi ışığı kapatacaksınız.
Heh.
Ortadaki X'te durdurmaya çalışacaksınız.
Oğlum hiçbir şey göremiyorum ya.
Işığı kapatın. Bu karanlıkta yürümesi lazım bunun.
Nerede?
X önemli değil.
Hiçbir şey göremiyorum.
X orada önümüzde X.
Ha.
Durun bak, açmayın ışığı. Bak elli saniye olunca aç. Açma ışığı. Çocuğa elleme.
Kim açıyor? <laughs>
Koydum bütün oyunun. Bak yürüyor bak, adım adım sesi. Elleme. Yarrak yaparsınız bu saatten sonra.
Hangi O E O? <laughs> Kapıdan çıkmaya çalıştım.
Şimdi yapamadık. Normalde oyunda ölüyorsun da bunda jumpscare yiyebilirsin.
Ya.